Hocam, siz evde de mi namaz kılıyorsunuz? Eyvah. Hocam. Hocam kim?
Hocam, bu kardeşimizi sevgilisi terk etti. Bu da bunalıma girdi, çıkamadı. Bir kutu hap yuttu, midesini yıkadılar. Sonra da bileklerini kesti hocam bir ay önce. Şu bileklerin haline bakın hocam ya. Şimdi de arka sokaktaki inşaattan atlıyordu. Yakaladım getirdim hocam.
Ya bırak kardeşim, yaşamak istemiyorum, zorlama ya.
Gerekirse zorla.
İyi etmişsiniz, gelmişsiniz de. İki dakika bekleyin, hemen geliyorum.
Bekleyin dedi.
Hocam.
Misafirim var.
Misafiriniz kim?
Tanımıyorum.
Tanımadığınız birini mi misafir edeceksiniz?
Hüdaverdi ile gelmiş.
Hüdaverdi.
Arkadaşım.
Hocam, başka zaman misafir etseniz olur mu?
Olmaz çünkü durum biraz acil.
Acil mi? Neden?
Bakın daha fazla bekletmeyeyim. Siz içeride sağdaki odada istirahat edin. Ben sohbet edip onları gönderene kadar. Tamam?
Tamam. Ah, hocam, ben bir ayakkabılarımı alayım hemen. Şey, görmesinler.
Bak kardeşim. Senin anlattıklarından benim çıkardığım sonuç şu. Aslında Allah sana yardım etmiş de sen şükredeceğine gidip bir de intihara kalkışmışsın.
Hocam, iflas ettim. Sevgilim beni bu yüzden terk etti zaten. Ya evlenecektik biz. Allah yardım etti diyorsun da yüzüme baktığı bile yok.
Peki bir de şöyle düşünmeyi dene. Eğer iflas etmeseydin sevgilinin gerçek yüzünü göremeyecektin. Seninle paran için evlendiğinden bir ömür boyu haberin olmayacaktı belki de.
Gerçekte sevgilin seni terk etmedi. Sen onu terk ettin, daha haberin yok. Yani aslında Allah seni ondan kurtardı. Bak, unutma. Gerçeğin her zaman bir yüzü daha vardır. Sen tek yüzünden bakmakta ısrar edersen yanılırsın. Ondan sonra da Allah benim yüzüme bakmıyor. Ben bunları hak edecek ne günah işledim diye hayıflanır durursun. Unutma sakın. Bu dünya hayatı bir sınavdan ibarettir. Ve yaşamak da sabır işidir.